Sofraları kadar sahur sofraları da bereketli bu şehirde. Öyle ki sahurda ciğer kebabını seçen vatandaşlar ciğerin Ramazan'da hele hele de sahurda bir başka olduğunu söyledi.
Acılı ve acısız seçenekleri ile isteyene ciğer, isteyene kuşbaşı servis ediliyor. Soğanı ve içine koyacağınız malzemeyi hazırlamakta tamamen sizin maharetli ellerinize bırakılmış durumda. Ocaktan alınan ince şişler lavaş ekmeğe çekilerek dumanı üstünde tüten bir vaziyette müşterinin masasına getiriliyor. Bu lezzeti bakır taslarda sunulan bol köpüklü bir ayran tamamlıyor. Şanlıurfa'da hemen her Ramazan tarihi Haşimiye Caddesi sahurda ciğer kebabı yemek isteyenlerle dolup taşıyor.
Şanlıurfa'nın vazgeçilmez lezzeti olan ciğer kebabı Ramazan ayında sahurun da vazgeçilmezi oluyor. Ciğer yemek isteyen vatandaşlar tarihi Haşimiye Meydanı'na geliyor.
Misafirliğe gelen, misafirini alan, canı ciğer çeken herkes sahurda o masada bulmak mümkün. Mevlana şehri Konya'dan Peygamberler şehri Şanlıurfa'ya gelen misafirler de yedikleri doyumsuz lezzetlere bakın nasıl tepkiler verdiler.
Gözlerime yaş gelecek diye.
Siz ne yediniz?
Kuşbaşı yedim.
Kuşbaşı yediniz.
Evet.
Nasıldı peki?
Çok güzeldi. Memnun kaldım.
Peki e, nereden geldiniz buraya, Şanlıurfa'ya?
Konya'dan geldik. Güzeldi. Buralara gezmeye geldik. Ee, müşterilerimiz yemek söyledi. Onlar da bize söyledi sağ olsun. E, memnunuz. Güzeldi yani.
Siz de afiyetle yediniz.
Evet. Aynen.
Peki nasıl Şanlıurfa'yı nasıl buldunuz? E, sahurda özellikle e, ciğer ya da siz daha şimdi az önce kuşbaşı yediniz ama evet, nasıl bir lezzet?
Ya anlatılmaz. <laughs> Yenmesi gerekiyor.
Dalak, yürek, kuşbaşı ve ciğer Şanlıurfa'nın vazgeçilmez lezzetlerinden. Haşimiye Meydanı'na gelen vatandaşlar burada en çok ciğer kebabını tüketiyor.
Ee, sahurda burada ciğer yedik. Ciğer çok güzeldi. Zaten ciğeri de severim, acıyı da severim. Acısını da yedim, ciğerini de yedim. Çok güzel bir lezzetti. Herkese de tavsiye ederim.
Peki Konya'daki havayla Şanlıurfa'daki havayı e, bir kıyaslarsak nasıl buldunuz buradaki havayı? Maneviyat.
Buradaki hava Konya'da da aynı şekilde. Konya'da da bir Mevlana şehri olduğu için Konya ile burası da Peygamberler şehri olduğu için ikisinin arasındaki hava neredeyse aynı, yakın bir değerde hava gördüm. Ve güzel yani. Bir de şöyle bir şey var. Buranın havası daha temiz yani. Hava olarak da daha temiz Konya'dan. Onu da gördüm. Ve tavsiye ederim yani. Muhakkak ki Türkiye'deki insanların burayı gelip bir ziyaret etmelerini isterim yani.
Biz sahurumuzu daha Urfa'da yaptık. Buraya bir iş seyahati için geldik.
Burada müşterilerimiz var. İftar yemeği verdik. Nasip sahuru burada yapmakmış ve ciğerleri de güzel. Yani Urfa halkını ve kendini seviyoruz.
Peki siz Konya'dan geldiniz. Ee, buradaki havayı nasıl buldunuz?
Evet.
Ee, başka illerden gelecek insanlarımız için neler söylersiniz?
Konya'dan geldik. Konya Mevlana şehri. Burası da bir kardeş şehir. Yani Konya'da nasıl kendi memleketiyse Urfa'da bizim aynı kendi memleketimiz, kendi kardeşimiz.